Neresi burası? Ne demek neresi? Evdir abi, neresi Iğdır? Kapımızı da kilitleyelim. Kapı çıkması zor. Abi Ağrı değil Iğdır, Iğdır. Tertemiz oldu canlar. Yani tertemiz dediğim yani gözdeki şeyler gitti.
Balam ben hazırım.
Tamam. Samet hele gel bu telefonu tut. Ya da tutma. Ya da tut tut. Mecbur ben de gidip üstümü hazırlamam lazım. Ya da tutma. Tamam tut. Tamam. Böyle balkona gel ışığa gel.
Tamam.
Eyvallah Mehmet. Eyvallah. Bu kovayı da buraya bırakalım.
Yeni mekanı orası olsun.
Abi bahçe temizliğimiz Allahu Teala'nın izniyle bitmiştir. Çok güzel olmuştur. Bu da eldivenimiz. Saklayalım ki yine onunla birlikte iş yapalım. Bu ağaç niye böyle? Canım şöyle dik dur. He?
Küçücük.
Muhammed sıkıntı yaramazlık yok.
Yok.
Can Herkül Muhammed.
Balam hadi gidelim.
Balam sen gel ben de hazırlanayım da.
Neredesin?
Buradayım.
Mehmet geç yayınıma ver, sizi yordu bu yayın değil mi?
Siz oturun gençler, ben geliyorum.
Siz alışmamışsınız. Çabuk ol senin o Allah'ına kitabına kurban.
Bir ıslak mendil var mıydı?
Tabii ki de var. Bir dakika. Şey gece yemeğimi restorana götürüyor Furki, bizi ödüllendirdi. Bugün çalıştık diye bizi ödüllendirdi. Bana. Al canım. Gelin Furki hazırlanana kadar biraz içeride oturalım.
Yok yenge ben bir üstümü ince.
Tamam. Çenezani, nezani, çenezani, nezani. Tuzluca. Tuzluca'yı değil merkeze. Iğdır, Iğdır, Iğdır.
Öderi, ez ödürüme. Ti kudari, ti tu kudari, ez ödürüme. Valla bugün çok güzel çalıştık. Bayağı güzel çalıştık. İyi, bu da durmuyor. Durdu. Ben de böyle giydim işte. Yemek yemeye gidiyor. Çok abartmaya gerek yok. Iğdır'ın hangi köyü? Köy değil ki burası. Biz merkezde otururuz chat. Biz merkezde otururuz. Ev bahçeli dedi ya, herkes zannediyor ki köydeyiz ama köy değil. Tam merkezde. Saçım kötü mü? İyiydi ya. İdare eder. Hiç açma niyetim yoktu. Yaxşıdır. Yaxşıdır, yaxşıdır. Ərinirəm saçımı düzəltməyə. Doğal hali kalsın. Kötü mü? Uf, açma istəmirəm. İyiydi, iyiydi. Değil mi? Bence de. Hə, valla restoran bize iyi gelecek. Gidək güzel yemeğimizi yiyek. Ay. Rebenalo dilolo mal xarabulo dilolo. Ez nizanim tu zanî nizanî rebenalo. Bu şarkıyı Furki söyleyince var ya, tüylerim diken diken oluyor. Çok güzel söylüyor. Ezan sesi mi geldi yoksa? Yok, gelmedi. Şarkının adı Rebenolo Dilolo Mal Harabolo Dilolo. Efçen sale tenezeni ez nizanim tu zani tu nizani ez nizani heval nu nizani lo. Oh.
Beni gösterme ha. Sakın beni gösterme.
Göstermiyorum dedi. Sakın seni göstermiyorum.
Bu arada niye kokuyu da almaya başladı mı?
Ha. Hayırlı uğurlu olsun.
Tabii.
Nedense en gereksiz zamanda.
Hatta bu hastalıktan sonra daha keskin koku alıyorum.
Öyle mi? E güzel. Kuru bir soğan yedim. Şey, fırsat bu fırsat dedim ki Furki koku almıyor. Furki o gün koku almaya başladı. Vallahi billahi ya.
Efendim.
Söyle baba ya.
<laughs> O zaman sen söyle. Ne yapayım, çok seviyorum. Sesim kötü diye sevdiğim şarkıyı söylemeyeyim mi balam? Şarkının adı Reben Olo Lolo. <laughs> Ay Allah. Yorulduk ama değdi chat. Boy. <laughs> Gülme balım, çabuk ol. Buradadılar çocuklar, balkondadılar.
Balım hangi ayakkabımı giyeceğim?
Dışarıda da ayakkabın.
Beyazı.
Yok ya, beyazı giyme daha. Sen onu kirletmeden durmayacaksın. İstersen oradaki siyah giy. Yıkamışım onu. Bak istersen onu giy.
Tamam bay ya.
O lacivert var ya, o hafif de onu giy. Bir tane ayakkabı vardı beyaz. Gürcistan'dan almıştım Furki'ye. Aldığım günden beri saklamışam, dolaba koymuşam, hiç giydirmirəm. Beyazdı da dedim yaz gelsin yazda giyer, yoksa çabuk kirletiyor. Dün gitmiş bulmuş giymiş onu. Bak bak nasıl hazırlanır. Gel gel. Acaba kalın montunu mu versem?
Ha?
Kalın montun. Yoksa o iyi.
Yo, bu iyi.
Ne oldu?
Hoş geldi lan.
Özün özünden hoşun gelir. Parfüm sık. Dur çıksın göstereceğim. Hazırsan.
Bir dakika. Lo di lo lo. Yok burada göster. Mutfakta göster.
Bu. O ne hareketiydi ki?
Sana da beni ara diyorum.
Seni arayayım mı? Hadi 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 ışıkları kapat. Burayı kapattım. Mutfağı kapat sadece. Burayı da kapattım. Ya da kapatmayayım dur. Biraz daha parfüm sıkayım. En sevdiğim bileziklerini takmadım.
Bir saati takamadım ha. Öyle. Bu niye takılmıyor? Kuşlar beni de götürün. Yoksa alın mı değil. Kuşlar beni de alın. Kuşlar beni de alın.
Ne ya?
Can.
Telefonum yok ya.
Hangi telefon?
12.
Sen Allah. Nasıl yok?
Vallahi bir yere koydum ama nereye bilmiyorum.
Al benim telefonumu ara kendini. Abartmayayım dedikten 5 dakika sonra ben. Bayağı abarttım sanki. Sevirəm da takıları, ne yapayım? Acaba benim kulaklıklarım hardadır? Iru. Ruj koymamışım. 2 tane ruj. Tamam da hazırız. Bu sefer kesin hazırız. Ama kulaklıklarım hala ortalıkta yoktu. Acaba neredeler? Yatak odasında olabilir. Buradadır. Gideriz. Gidiyoruz o zaman. Balam bir odanınki açık dursun mu? Işık açık dursun bir oda.
Gel balam gel.
Bir odada açık dursun. Ho, Kapatayım yayını.
Mecbur da daha gideceğiz.
Canlar gideceğiz ya. Mecbur yayını kapatıyoruz. Eğer orada müsait bir yer olursa açarız. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye.
Güle güle. Akşam yayındayız. 10'da.